Selamun aleyküm efendim. Merhaba arkadaşlar.
Abi buyurun.
Arkadaşlar bir kasa hamsi almışlar.
Hamsi beş yüz lira.
Nerede, kaç para dedim? beş yüz lira.
Kilosu beş lira abi canlı var mı?
beş yüz lira abi hamsi.
Burası neresi?
Burası
Burası şey ee...
Şöyle bir bakalım dağlara da şöyle bir görsünler.
Bolu Bolu.
Bu karın başında hamsi beş yüz lira. Ne Bolusu?
Çerkez, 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 Çerkez.
Çerkez, Çerkez.
Çerkeş'teymiş. Bunlar Çerkeş'te hamsi beş yüz lira değiller.
Çerkez.
Ula kardeşim hamsi burada bin lira da olur.
Hamsi beş yüz lira abi.
Bu, bu dağın başında siz hamsi beş yüz liraya hamsi bulduysanız ne mutlu size.
Giresun'dan özel geldi, özel.
Giresun, Giresun.
Bir dakika, siz bir kasa hamsiyi ne yapacaksınız arkadaşlar?
Abi yiyecek burada, biz acık aç.
Aç mısınız? O kadar aç mısınız siz?
Acık.
Aç gözlü bir adam mısınız?
Acık abi, biz baksın.
Bir dakika, suyunuz da burada. Ha bu sudan mı temizleyeceksiniz bunu?
Tabii canım, adam iyi.
on numara, on numara suları da akıyor. Arkadaşlar bu arkadaşlar şu adam var ama hep bunun başının altından çıkıyor.
Evet.
Bu şeytan gibi bir şey kardeşim.
İsteyen varsa söylesin abi.
Nereden buldun? Sen Ilgaz'da bir kasa hamsi al gel şeyden. E Giresun'dan mı aldınız?
Giresun'dan.
Merkezden aldınız değil mi? Giresun merkezden bir kasa
Giresun, Giresun merkezden.
Limandan, limandan.
hamsi almış arkadaşlar.
Limandan.
Şu hamsının güzelliğine bak. Taze, canlı canlı.
İsteyen varsa hemen sipariş versin.
Tabii e, sipariş versin de değiller ama siz bunlara inanmayın.
Aç gözlük de var.
Bak bunların hesabına hamsi getirecek diye para mara atmayın. Sizi bunlar kandırır, para mara da hamsi mamsı da vermezler.
Bunlar bu hamsi zaten yer burada.
Ama sizin için de güzeller yerler bu insanlar. Hepinize saygılar sunuyorum. Kardeşim şöyle bakın, burası e, Ilgaz'dı değil mi bura? Ilgaz. Şöyle dağlarda da kar var.
Çerkez, Çerkez.
Çerkeşmiş. Kapat.